Eren, sevdin mi sen kediyi? Bak Eren'cim. Bak Eren seni çok sevdi. Bak kucağına oturdu Eren. Sarıl Eren istersen ona. Sarıl canım de. Canım de, canım de. Hadi kucağına al, hadi al. Hadi al Eren, al. Bak Eren ne kadar tatlı değil mi? Bak ne kadar tatlı Eren.
Aa, mama kocaman herkes.
Eren çok tatlı değil mi? Eren. Eren canım de ona. Canım de Eren, canım de bak. Bak Eren ne kadar güzel yüzü var. Bak bak bak. Ay sev ya bak. Ev yüzü, Eren yüzünü sev. Bak ay canım de, sarıl sarıl.
Tamam.
Canım de canım. Sen öpüyor musun de?
Kolay.
Evet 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 evet. Bak Eren o da senin gibi.
Dedim.
O da senin gibi yavru Eren. Eren sana bir şey söyleyeyim mi?
Olamaz. Kedi gidiyor.
Kaçıyor Eren, yakala. Yakala Eren, yakala. Yakala yakala yakala, al kucağına. Al kucağına, kaldır. Kaldır Eren. Kaldır. Ama bacaklarını acıtmıyorsun değil mi?
Hmm.
Hoppa, bak şöyle yapalım Eren, hadi hop üstüne gelsin. Evet, ay Eren'i çok sevdi, çok sevdi, çok sevdi, çok sevdi. <laughs>
<laughs>